Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Sabah izliyorsanız günaydınlar tabii ki, zamansızdır. Evet, izlediğiniz zamana niyetimi aldım ben, onu da söyleyeyim. Konu başlığımız dün söylemiştim sanırsam, aklınızdaki kişiye sorular sordum. Ne ile ilgili? Tabii ki sizinle ilgili sorular sordum. Başlığımız soracağız birazdan hep beraber. Merak ettiğiniz o soruları soracağım. Özellikle şöyle bakıyorum, not aldım. Merak ettiğiniz soruları not aldım. İstek konuları vardı. Bunlarla ilgili sorular soracağız ve net cevaplar almaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Önce tabii ki aklınızdaki kişinin anlık enerjisini bir okuyalım, alalım. Merak ediyorsanız. Merak ediyor musunuz? Hadi bakalım başlayalım. Tam şu anda ne zaman denk gelirseniz. Ben sabah yayınlayacağım için günaydınlar dedim. Tabii ki herhangi bir saatte karşınıza çıkabilir. Nasılmış kendi günceline bakalım. Gabriel Kralı. Karar. Kader Çarkı. Evet. Rafael Dokuzlusu. Rafael Üçlüsü. Evet. Şimdi nasılsın dediğimde anlık enerjide eylemsel bir kral var. Gabriel Kralı. Yani pasif olmak istemiyorum. Hayatımla ilgili eyleme geçmek, eylemsel, daha aktif olmak. İstediklerimle ilgili, dilediklerimle ilgili dileklerim, isteklerim var. Gerçekleştirmek istediğim. Bunlarla ilgili hayatta daha şu, evet, daha aktif. Yani kendi kararlarımı kendim vermek istiyorum. Akışa bırakmak istemiyorum. Başkalarının ellerine bırakmak istemiyorum. Ve kaderimi kendim yönlendirmek istiyorum. Pek çok dileğim, isteğim var hayatla ilgili. Ve burada önemli bir konu da o kararlardan karar vermem gereken konular var. Eyleme, bağımlılıklardan, bana zarar veren bağımlılıklardan kurtulmak. Bana zarar veren işte farklı bağımlılıklar olabilir. Madde bağımlılığıdır, kişi bağımlılığıdır. Bunlardan kendimi çekmek bu ve kaderimi kendi ellerime teslim almak istiyorum. Mutlu olmak istiyorum. Sosyal ortamdan uzaklaştıysa arkadaşlar bende de böyle bir şey var. Şunu biraz daha, evet, tekrardan sosyalleşmek ve mutlu olmak istiyor bu kişi. Mottosu bu. Kendi günceliyle ilgili. Burada aslan enerjisi var. Oğlak enerjisi net olarak var. Geri planda balık ve yengeç enerjisi var. Sizinle ilgili anlık enerjiye bakalım. Evet. Rafael dörtlüsü. Gabriel sekizlisi.
Ariel sekizlisi. Tamam. Böyle alalım. Ve Rafael yaveri. Sizinle ilgili anlık enerjide bir küskünlük var arkadaşlar. Bir kırgınlık var. Yani ım, duygularına karşı alamama durumu var. Duygularının farkında olma ama bir kırılma, küsme durumu var. Yani trip atma modu da diyebilir size karşı. Evet, alma verme dengesi. Kendi bunu yaptıysa bunun farkında. Sizi kırdıysa, incittiyse alma verme dengesini bozdum diyor bu kişi. Bazılar için hep söylüyorum, maddiyat konusu, maddiyat yüzünden birbirinizi kırmış olabilirsiniz. Maddi konular devreye girmiş olabilir. Ama bir küskünlük enerjisi var. Eğer sizi kırdıysa, üzdüyse hemen hızlı bir eylemden bahsediyor. Hızlı bir eyleme geçme isteğinden bahsediyor. Flörtleşme, jest yapma formatı var. Anlık enerjide bu kişinin güzel geldi kolektif için. Böyle bir enerjisi var. Çünkü diyor emek harcadık diyor. Birbirimize emek harcadık ve bazı şeylerin aramızdaki durumu bitirmesini istemem diyor. Böyle bir konu var. Şurası kapalı geldi. Bazıları için ise bir para alma verme dengesi, maddiyatla ilgili, parayla ilgili, kariyerle ilgili bir şey beklemiş. Artık bu durum sanki merkezine almış. Başardım, eyleme geçme zamanı. Bazı şeyleri telafi etme zamanı dedi anlık enerji. Çok güzel verdi şurası. Evet, Rafael Kraliçesi, Başrahibe. Şimdi burada arkadaşlar bunu yapmak istiyorum. Dilek istek kartının üstüne geldi. Burada Kupa Kraliçesi geldi. Sizin sevginize, ilginize, merhametinize e, sınırsız sevgisi vardır. İhtiyacı olan birisinden bahsedebiliriz. Ben diyor senin sevgini istiyorum diyor. Burada üstüne de başrahibe, ancak bir anne figürü engel olmuş olabilir. Anne formatında birisi. E, Kupa Kraliçesi de anne de olabilirsiniz arkadaşlar. Fakat böyle anne sevgisi gibi sarar sarmalar veya ben iki kişi arasında şu kart sonradan geldi. Şimdi bir, sizin sevginizi istiyor, sizinle ilgili eyleme geçmek istiyor. Koşullar, şartlar olgunlaşmış sanki ya da olgunlaşmak üzere. Fakat burada bir anne engeli olabilir. İkincisi, sizden beslenmeye ihtiyacı var bu kişinin. Siz daha böyle sizin sevginizi almak istiyor. Fakat sizinle ilgili bir gizem olabilir. Siz kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz. Bunun sebebini merak ediyor. Üçüncüsü, bu üçüncüsü derken üç ihtimal saymıyorum. Hikayenizde hangisi var ise onu. Farklı hikayeler var. Bunu da lütfen, yani hiç art niyetli benim takipçilerimin yüzde doksan dokuzu gerçekten temiz kalplisiniz. Ama arada geliyor ya böyle bunu sanki alternatif sunu. Hayır, hikayenizde hangisi var ise hayatında birisi vardır. Yani sizin sevginizi, ilginizi istiyor, sizden beslenmek istiyor, sizinle flörtleşmek istiyor. Ancak bu, bu konu biraz kendini geri çekmesine sebep oluyor olabilir. Evet. Buradaki burçlar yengeç etkisi geldi tekrardan.
En baskın yengeç, balık ve yay etkisi diyebiliriz. Şimdi sorularımıza başlıyoruz. İlk soru. Evet, diğer telefonumu elime aldım. Notlarımı buraya yazmıştım. Şimdi birinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Destem nerede benim? Destemi de bir bulabilsem. Heh. Yine Sufi destemi aldım. Şimdi üçüncü kişilerle ilgili ilk önce onlarla başlayalım. Merak eden arkadaşlarım var. Yani biraz önce söyledim ya, üçüncü kişiler var, siz varsınız. Beni mi seçecek, üçüncü kişileri mi seçecek diye soran arkadaşlarım var. İlk önce bu soruyu sormak istedim. İkili ilişki hepsi için e, sakin sakin arkadaşlar e, cevaplandırmaya çalışacağım. Evet, üçlü ilişki tipinde olanlar beni mi seçecek, diğer kişiyi mi seçecek diyenler. Böyle bir seçim yapacak mı ya da? Şeytan, Kılıç Kraliçesi, Kupa Kralı, Asa Dokuzlusu, Para Sekizlisi. Bir de Katina alalım buraya. Yine Oğlak, Akrep, Terazi etkisi burada fazlaca var. Kimi seçecek? Şimdi Zümrüt kartı geldi arkadaşlar. Şöyle yorumlayacağım. Burada şimdi üçüncü kişilerin etkin olduğu ilişki tiplerine sahip arkadaşlarım için. Önce söyle, şunu söyleyeyim. Bu kişi para bazlı, yani parayı seçecek demek iddialı bir şey olur. Cevap olur. Ama para, maddiyat, belli koşullara sahip olmak bu kişi için önemli. O koşulları kaybetmemek bu kişi için önemli. Siz şimdi bu kişinin beraber olduğu kişi konumunda mısınız? Ya da diğer, hani bu kişinin düzeni var, siz e, bu kişinin düzeni dışında birisi misiniz? Ona göre yorumlayacağım ben. Maddiyat, belli koşullara sahip olmak, hayattaki konumu bu kişi için önemli. Önce bunu söyleyeyim. Onun dışında şöyle bir enerji var. Özellikle üçüncü, yani şöyle söyleyeceğim. Bu kişinin düzeni dışında biri ilişkiniz var ise arkadaşlar, yani bu kişinin evlidir, kendi düzeni vardır ya da ilişkisi vardır. Siz sonradan dahil olduysanız burada Bu kişi evet sizinle romantizm istiyor. Evet sizinle sizden kopamıyor. Size zaafı var. Size bağımlılık çalıştırıyor. Sizin tavrınızın da farkında. Fakat bu kişi kendi düzenini korumakla ilgili, yani bir seçim yapacağını düşünmüyorum bu kişinin. Bu konumdaysanız. Bir seçim yapacağını düşünmüyorum. Evet, iletişim sorunları burada yaşıyor olabilirsiniz. Hayatındaki diğer kişiden kaynaklı bu sorunlar yaşanıyor olabilir. Siz isterseniz, ister, yani isterseniz değil de sizin hayatınızda birisi olabilir. Bu konumda olabilir ama hayatında biri var. Siz sonradan dahil olduysanız bu kişi mevcut düzeninde koruma yoluna gidecektir. Çok net söyleyebilirim. Yani sorumlulukları, mevcut konumu, para bağının olduğu yer ve sizinle de seçim yapmaz bu kişi. Seçim yapmaz. Yani ister mi derseniz koşullar uygun olsa sizinle, hani seçmek gibi bir şansı olsa sizi seçer bakın. Ama şu anki koşullarında daha dar, daha böyle sınırlı enerjiler yansıtmayı tercih eder. Yani kendi koşullarını belirler ve sizin farkınızda, yani sizin ona karşı soğuk tavrınızın farkında, bu durumun zor size yüklediği yükün farkında. Fakat eğer normal koşullar olsa evet sizi seçer. Ama şu an bir seçim yapacağını bu konumda olan arkadaşlarım için düşünmüyorum. Mevcut konumun düzenini korumayı tercih eder. Maddi bağının olduğu yeri tercih eder. İki, siz onun düzenindesiniz. Üçüncü kişiler var ise evet bu kişi sizinle devam ettirir. Sizinle olan hani beni mi seçer diyelim mi? Burada bir seçim yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama ağırlık ne tarafta? Hani yüzde yetmiş, yüzde otuz mu? Yüz... Düzenini korumak. Hani bir tercih yapacak olsa düzenimi korumayı tercih ederim der. Siz o düzendeyseniz sizinle devam etmeyi tercih eder. Ama bu kişinin de engelleyemediği bağımlılığı var. Karşı tarafa bir zaafı var. Bundan da vazgeçer mi derseniz sözler verir ama arkasını getirebilir mi? Orası sıkıntılı. Net söyleyeyim. Yani böyle bir durum var üçüncü kişiler için arkadaşlar. Seçim yapar mı? Yani çok seçim yapacağını düşünmüyorum ben. Fakat düzenini koruma, yani taviz vermek istemeyen birisi. Kendi düzeninden, belli koşullarından taviz vermek istemeyen birisi. Özellikle kendi düzenini koruma formatında devam eder. Evet, diğer şöyle bakıyorum. Telefon kapanmış. Bu böyle arkadaşlar. Şimdi ikinci soru. Bu soruyu soran arkadaşlarım. İşte özellikle bir bitiş yaşamışsınızdır. Biten aşk tekrar başlar mı? Ex'ten next olur mu formatı? Ya da bu ilişki tek taraflı mı? Yani tek ben mi seviyorum, onda bitti mi? Bir ayrılık yaşadıysanız, küslük oldu ise bu sorunun cevabını merak edenlere hemen bu soruyu soruyorum.
Tekrar alevlenir mi? Tekrar başlar mı? Ya da tek taraflı mı? Yani arkadaşlar buraya şöyle katina alsam mı almasam mı diye biraz tereddütte bulun, tereddüte düştüm. Ama şöyle söyleyeyim. Bu kısımda bu soruyu soran arkadaşlarım için şöyle söyleyebilirim. Bu, bu evet, duygu var burada arkadaşlar. Duygusal olarak birbirinizi tatmin ediyorsunuz. Tekrar tek taraflı olduğunu düşünmüyorum ben. Burada bir kupa onlusunu verdi çünkü. Tek taraflı değil. Şöyle bir durum var ise, ailesi ve sizin aranızda kaldı ise, evet burada bir kafa karışıklığı var. Karşı taraf daha çok mantık çalıştıran bir enerjide. Yani mantıklı olmam gerekir dese de iniş çıkışları çok fazla var. Burada bir hızlı bir eylem gelebilir. Hızlı bir iletişim olabilir aranızda. Ama düzen beklemeyin bu kişiden. Yani eskisi gibi nasıl eski olur muyuz diye soruyorsanız, eskiden nasıldınız bilemiyorum ama burada bir düzen, zikzaklar olacaktır. Zikzaklar olacaktır. Fakat umutsuz görmedim ben. Şu istisna, aç parantez olayım var ya, bu kişinin bir aile düzeni var ise veya aileyle ilgili engeller var ise bu durum kafasını karıştırıyor. Ancak sizinle de mutlu olmak ister mi? Mutlu olmak ister. Eylem olur mu? Eylemler gelir. Ancak bu kişi şu an duygudan çok mantık çerçevesinde bakıyor. Mantık kullanmalıyım diyor. Yani bir şey gibi, proje gibi düşünebilirsiniz. O şekilde stratejik de diyebiliriz. Fakat stratejiden çok burada hayaller var. Sizinle mutlu olmayı ister. Tekrar olur mu? Eğer ikinizde ikili ilişki tipi var ise, yani ikiniz de bekar kişilersinizdir. E, arada üçüncü kişiler yok ise olur arkadaşlar. Net söyleyebilirim, olur. Çünkü birbirinize çok iyi geliyorsunuz. Evet. Umarım bu soruyu da cevaplandırabilmişimdir. Burada baskın burç olarak bir kova enerjisini gördüm. Yay enerjisi var geri planda. Balık enerjisi var geri planda. Akrep enerjisi var geri planda. Yengeç enerjisi var. Yani su grubu enerjisi var. Diğer sorumuz. Engelli olan arkadaşlarım için, sosyal medya engeli olan arkadaşlarım için o engelleri kaldırır mı? Ya da engeller varsa o engeller ortadan kalkar mı? Evet. Hadi bakalım. Tabii ki arkadaşlar bunlar açılımı yaptığım, yani on günlük süreç bazında ben alıyorum en fazla. Büyücü, kupa ikilisi, evet, para ası, değnek ası, Para kraliçesi. Yani arkadaşlar burada engeller kalkar mı dediğimde başlangıçlar verdi. Emin misiniz yani bu kişi niye engelledi sizi? Çok pozitif geliyor burası. Aranızdaki süreç çok pozitif geliyor. Buraya bir katina da alayım. Yani engellemesi tuhaf geldi burada. Bir engelleme durumunun kaynağı. Eğer bu kişi, şunu söyleyeceğim, evli ise, hayatında birisi var ise bundan kaynaklı ya da e, <clears throat> maddi olarak yetersiz hissediyordur. E, maddiyat kaynaklı bir e, şey, geri çekilme olabilir. Şu katina alayım mı? Burada engelleme, yani kopuk duygularınız var karşılıklı. Her an her şey olabilir dedi. Ya da maddi farklılıklarınız var. Atemdeva. Zümrüt. Para, double para geldi. Mida. Şimdi net şunu söyleyeceğim. Bu kişinin hayatında başka birisi var ise, işte bir para. Para çok önemli. Maddi, maddiyata sahip olmak çok önemli. Ee, şöyle söyleyebilirim. Bu kişiyle her an her şey olabilir. O engeller kaldırılır arkadaşlar. Çok pozitif geldi. Ama şu var. İki tane dişil enerji var burada. İki tane ya da eril gibi düşünün. Bir Mida karakteri var. Çok e, bu kişinin başının etini yiyen, e, bu kişiyi didikleyen, baskıcı, kıskanç birisi. Hayatında belli ki birisi var çoğu arkadaşım için. Ondan kaynaklı zorunlu bir geri çekilme var. Siz de sanki tavır takınmışsınız. Sizin tavrınız da önemli. Yoksa benim sana duygularım var diyor. Çiçekler açıyor, açacak arkadaşlar. Burada bu engellerin kalkma potansiyeli çok yüksek. Mutlu bir beraberlik istiyor. Ancak araya burada bir çok ciddi bir maddiyat konusu var. Maddi konulardan kaynaklı bu maddiyat bu kişi için önemli. Fakat ya siz bu kişiyi çok baskılıyorsunuz. Bundan dolayı korktu, geri çekildi. Ya da hayatında böyle birisi var. Kıskanç birisi var. Sizi çok istiyor. Siz de sanki bir soğuk yapmışsınız. Fakat bu kişi yani engelleri kaldırır. Yani bu yani bu kişide şey var. Umut var. Her an her şey olabilir. Çünkü duygu var. Karşılıklı duygu var. Sizin trip attığınızı söylüyor hatta. Yani dört dörtlük bir maddiyat şeyi var burada arkadaşlar. Maddiyat da bu kişi için önemli. Onu da söyleyeyim. Bir fırsat bekliyor sanki. Burada engeller sorun olmaz diye düşünüyorum. Engeller kalkar. Evet. Diğer soru. Şey için bir de arkadaşlar platonik olan, pardon ondan önce ikili ilişki tipinde olup, ikili ilişki tipinde olup yani süreci belirsiz olanlar var. Veya şu var, şüphe edenler var. Şüpheniz doğru mu? İkili ilişki tipinde olan arkadaşlarım için. Evet. Yani üçüncü kişi net yok fakat bir şeyler gizliyor benden diye düşünüyorsunuz. Şüpheniz doğru mu?
Evet. Ya arkadaşlar burada bir gizlilik var. Kupa kraliçesi geldi. Yani bu kişiyi besleyen, bu kişi işle bağlantılı, iş arkadaşı çalışıyorsa, bir, yani sizi işkillendirmek de istemiyorum. İçine kapandı. Bakın sorduğum zaman soruyu cevap vermek istemedi. İki tane kapalı enerji verdi. Kendi içine döndü. Parayla bağlantılı bir konu olabilir. Sakladığı konu para bağlantılı ya da iş arkadaşı. Bir iş arkadaşı var ise gergin, çok gerildi. Bu soruyu sormamı hiç istemedi bakın. Bu soruyu sormamı hiç istemedi. Enerjisini kapattı. Sadece şuraya kartını alacağım. Para bağının olduğu, böyle parayla bağlantılı gizlediği bir şey olabilir veya gizlediği birisi olabilir arkadaşlar. Çünkü bu durum, bu konu çok geriyor bu kişiyi. Ay çok kapalı enerjilerde, çok sıkıntılı, enerji vermek istemiyor. Bu konu yani müthiş derecede sıkıntı yaratır. Bu soruyu o kişiye de sormayın arkadaşlar. Çok gerildi, çok sinirlendi, negatif enerji yükleniyor. Bu içine dönüyor. Ben diyor maddiyat peşindeyim ya da yanlış anladın. Ee, ya da maddi işle bağlantılı bir konu. Ee, bence bu soruyu çok sormayın. O kişinin üstüne de gitmeyin. Eğer iyi, iyi bir ilişkiniz var ise kendi kendinizi boşuna kurmayın derim. Evet. Gelelim Platonik olan arkadaşlarım için. Platonik olan arkadaşlarım için. O kişi de sizden hoşlanıyor mu? Platonik olduğunuz kişinin size bakış açısı ne durumda? Kılıç dörtlüsü, kupa dörtlüsü, kılıç ası, İmparatoriçe, güneş. Şöyle tutayım. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Platonik olduğunuz kişi ölü taklidi yapan birisi var. Her şeyin farkında. Sizin farkınızda. Ama bu kişi karar almak için biraz beklemeye ihtiyacı var. Dörtlü bir vakte ihtiyacı var arkadaşlar. Ve karar vermesi gereken bir konu var. Psikolojisi şu an iyi değil. Hasta olabilir. Depresyonda olabilir. Bundan çıkması gerekiyor. Belli bir zamana dörtlü bir vakte ihtiyacınız var. Hani dört gün değildir ama dört hafta, Yani bir aylık bir süreç belki de karar alacak bu kişi. Net bir karar verecek. Şu belirsizlikten çıkacaksınız. Platonik olduğunuz, hoşlandığınız kişi şu an iyi durumda değil. Bu beklemesinin sebebi bir imparatoriçe geldi. Bir annesi engel olabilir. Ya da hayatında birisi var ise ondan kaynaklı. Ama daha çok şunu söyleyeceğim. Siz odaklı baktığım için Güneş ve İmparatoriçe. Ee, güneşler açacak. Sen benim güneşimsin diyecek. Seninle yeniden doğuyorum diyecek ve her şey aydınlanacak. Sizi çok güzel buluyor. Çok hoş buluyor. Dört dörtlüksünüz onun gözünde. Fakat kendi iyi değil. Sizin de farkınızda. Rahat olun. Dörtlü bir bekleme vakti var. Sizinle ilgili net bir karar alıp bu kişi aranızdaki her şey aydınlığa kavuşacak diyebilirim. Pozitif geldi. Başka? Evet, şu te- tekrardan bir bakayım arkadaşlar. Bu soruyu da merak edenler için cevap olmuş olur. Evet. Evet. İletişimle ilgili sorduk sanırsam, iletişim olacak mı diye. Bir daha soralım mı? Engelli olanlar için söylemiştik. Fakat hala sizi istiyor mu? Aranızda bir iletişim olur mu? İlişki tipi ne olursa olsun bunu merak edenler. Arkadaşlar kupa ası geldi. Yani olur. Evet. Sizi istiyor. Duyguları hatta coşmuş. Ama burada da bakın hayranlık kartı var. Size hayran. Sizi çok beğenen birisi. Hatta ciddi düşünen, aile kurmak. Somutta aile kurmak, aile olmak, tamamlanmak istiyor. Sıfırdan yeniden bir başlangıç istiyor sizinle. Direkt iletişim kartı gelmedi ama şunu söyleyebilirim. Bir hayal kırıklığı var bu kişinin. Onun üstüne de katina alayım. Bir hayal kırıklığı var ya da şu an sizi hayal kırıklığına uğratmak istemiyordur. Ancak duygu var diyor. Duygularımla geleceğim dedi. Duyguları coşacak birisi var. Burada somut kartlar, tılsım kartları verdi. Biraz bekleme durumunuz olabilir arkadaşlar. Bir Eylül ayı vurgusu var burada. Eylül ayı vurgusu var. Fakat Eylül ayında dört dörtlük bir gelmekten, yani gelmenin ötesinde aile olmaktan, aile kurmaktan, aileyle, parayla ilgili engelleriniz var ise bu şartları tamamlayıp gelmekten bahseder. Sizi şu an için belki de hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyor. Burada duyguları ya da diğer kişi var ise, bu kişinin ailesi var ise sizi çok istiyor arkadaşlar. Duyguları coşmuş fakat aile engeli var. Şu an sizi hayal kırıklığına uğrattığı için de üzgün. Bunu telafi etmek yoksa etmek de ister. Sizinle ilgili bir sorun yok aslında. Şuraya dört dörtlük deste.
Yani kötü, biraz karamsar enerjilerde bundan çıkması lazım. Yani hayal kırıklığına uğramış birisi var belki maddiyatla ilgili. Daha önce denedi olmadı. Ee, şu an biraz karamsar enerjilerde büyük bir hayal kırıklığı olur diye düşünüyor. Biraz zamana ihtiyacı var. Buranın da zamana ihtiyacı var arkadaşlar. Dediğim gibi Eylül ayı vurgusu var. Fakat duygu da verdi. Sonunda duygu var. Duygularıyla gelecek, duyguları dolmuş taşan birisi var. Duygu paylaşmakta istiyor sizinle. Evet. Aklıma gelen sorular bunlar arkadaşlar. Yine istek, açılım yapmamı istediğiniz konular varsa yazabilirsiniz. Daha sonra tekrar güncelleriz bu enerjileri. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.